Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu sevimli kalplerden öreceğiz. Ee, pek çok yerde değerlendirebilirsiniz. Ee, Sevgililer Günü de yaklaşıyorken e, yaptığınız oyuncaklarınızda kullanabilirsiniz. Anahtarlık olarak e, değerlendirebilirsiniz. E, hediye olarak e, verebilirsiniz. E, fotoğraflarınızda, fotoğraf çekimlerinde kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz bu güzel kalpleri. Ben böyle birkaç farklı iple ördüm. Bu minik olanları katanya ile ördüm. E, koton içerikli bir ip. Büyük olanı ise e, kadife iple ördüm. Şöyle ipi de göstereyim. Etrofil yonca baby ipi, kadife ip. E, ipin tarif aynı ama ipin kalınlığına göre kalbin büyüklüğü de değişiyor. Aslında ikisi de aynı tarifimle ördüğüm kalpler, fakat ip değiştiği için büyüklük de değişiyor. Siz istediğiniz iple örebilirsiniz. Bugün sizlerle beraber bu küçük boy olan katanya ile ördüğüm kalpten öreceğiz. O zaman hemen başlayalım. Malzemelerimiz, iplerimiz bu şekilde. Makasımız olacak, ilmek belirleyici atıcımız olacak, dikiş için iğnemiz olacak. Tığ numaram, katanya için kullandığım tığ numaram üç numara iki yirmi milim. Elyafımız olacak yine kalbimizi doldurmak için boncuk elyaf ve yine elyaf cımbızımız olacak. Hemen başlayalım. Sihirli halkamızla başlıyoruz. Sihirli halkamızın içine altı sık iğne yapıyoruz. Halkamızı sıkıştıralım. İlk aşamada çok fazla sıkıştırmayın. İlk ilmeği almakta e, zorlanmayın. Daha sonra sıkıştırırız yeterince. Hemen ilk ilmeğimle C C yapıyorum. Halkamı düzgünleştiriyorum ve ilk sırada her ilmeğimin içine çift batıyorum. Bir çift, iki çiftim oldu. üç, dört, beş ve altı.
Evet, şimdi iyice sıkıştırabiliriz. Bu aşamada on iki x'e ulaştık. on iki sık iğnemiz oldu. İşaretleyici kullanabilirsiniz, sıra takibini kolay yapmanız açısından. İkinci sıramda bir tek bir çift devam ediyorum. Bir tek batıyorum. Bir çift. Bir tek, bir çift. Bir tek bir çift şeklinde sıra sonuma kadar geleceğim. Bir tek ve bir çift. Bu aşamada on sekiz x'imiz oldu. Üçüncü sırada iki tek bir çift olarak devam ediyoruz. iki tek ve bir çift. iki tek ve bir çift. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz. iki tek, bir çift. Ve bir çift.
Evet, artırmalarımız bu kadar. yirmi dört x'e ulaştık bu aşamada ve üç sıra arttırma yapmadan öreceğiz. Şu arkadaki ipimizi işaretleyici olarak kullanalım. Şöyle alalım. üç sıra arttırma yapmadan yirmi dört x örüyoruz. Tek batarak bu şekilde üç sıra örelim. Evet, üç sıra ördük. Bakın işaretleyicimizin üstünden sayacak olursak üç sırayı tamamladık. Burada artık ipimi kesiyorum. Şu en son ilmeğimden de ipimi bir kere geçiriyorum. Sökülmesin şu şekilde. Şu işaretleyici olarak kullandığımız ipimizi de oradan çıkaralım. Uzun kısmını şöyle bir miktar keselim. Evet, bir parçamız hazır. Aynı şekilde bir parça daha örüyoruz. Evet, aynı parçamızdan bir tane daha ördük. Ee, şimdi bu iki parçamızı birleştireceğiz. Ee, her iki parçamızda da yirmi dört x vardı. Hemen şu ilk parçamızın, e, bitirdiğimiz ilmeğinden geçerek C C yaparak bu iki parçamızı birleştireceğiz. Şuradan ipimizi alıyoruz. İlmekten geçiriyoruz ve diğer ilmeğimizden de geçiriyoruz. Bu şekilde birleştiriyoruz. Ve daha sonra her iki parçamızı da, e, düz bir şekilde öreceğiz. yirmi dört x olarak öreceğiz. Bu C C yaptığımız kısmı bir olarak sayarsak iki, üç, dört, beş. Bu şekilde döneceğiz. yirmi dört x buraya, yirmi dört x buraya. Toplamda kırk sekiz x her iki parçamın etrafını da öreceğim. Bu şekilde iki sıra öreceğiz. iki sıra kırk sekiz x örelim. Evet, iki sıra kırk sekiz x ördükten sonra işaretleyicimizi takalım. Azaltmalarımıza geçeceğiz. altı tek bir eksilt yapacağız. altı tek örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı örüyoruz. Bir eksiltiyoruz. Sıra sonumuza kadar bu şekilde gelelim. Evet, altı örüp bir eksilttik. Bu aşamada kırk iki x'imiz oldu. Şimdi tekrar eksiltmelerimize devam ediyoruz. beş örüp bir eksilteceğiz. beş örüyoruz. bir eksiltiyoruz. Bu sıramızı da böyle tamamlayalım. Evet, beş örüp bir eksilttik ve bu aşamada otuz altı x'e ulaştık. Şimdi dört örüp bir eksilterek eksiltmelerimize devam ediyoruz. dört örüyoruz. dört örüyoruz. bir eksiltiyoruz. Bu şekilde dönelim. Evet, dört örüp bir eksilttik ve otuz x'e ulaştık. Şimdi eksiltmelerimize devam ediyoruz. üç örüp bir eksilteceğiz. üç örüyoruz ve bir eksiltiyoruz. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Evet, üç örüp bir eksilterek yirmi dört x'e ulaştık. Şimdi iki sıra eksiltme yapmadan yirmi dört x öreceğiz. iki sıra dönüyoruz. Evet, iki sıra yirmi dört x ördük. Şimdi bu aşamadayken içini bir miktar elyafla dolduralım. Daha fazla küçültmeden kolay bir şekilde dolduralım. İyice diplere doğru bastırarak kenarlara da gelecek şekilde iyice şeklini alacak şekilde bastıralım. Şuradaki örnekteki, e, sıkılığa ulaşacak şekilde elyafla dolduralım. Evet, azaltmalarımıza devam ediyoruz. iki tek bir eksilt yaparak on sekiz x'e ulaşacağız. iki tek örüyoruz.
Bu aşamada doldurduğunuz zaman e, kaçabilir. Şöyle dikkatli tutalım. Şu kaçan ilmeğimi öreyim. Evet. İki tek, bir örüyoruz, iki örüyoruz ve bir eksiltiyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, iki örüp bir eksilttik. on sekiz x'e ulaştık. Bu aşamada şu kenarlara doğru biraz daha elyaf dolduralım. Şu kalbimizin şeklini koruyacak şekilde bir miktar daha dolduralım. En son yine elyaf cımbızıyla takviye yapacağız. Evet, bir miktar daha doldurduk, şu kenarlara doğru ittirdik. Şimdi bir tek bir eksilt yaparak devam ediyoruz. Bir örüyoruz ve bir eksiltiyoruz. Bu şekilde dönelim. Evet, bir ördük, bir eksilttik ve on iki x'e ulaştık bu aşamada. Şimdi tamamen keseceğiz. Yani altı kere keseceğiz. Hep kes yapıyoruz. Şöyle biraz tutmak zor olacak bu aşamada. Hep kes yapıyoruz. Tamamen keseceğiz. altı defa keselim. Evet, hep kestik. altı defa kestik ve altı x'imiz kaldı bu aşamada. Bu aşamadayken yine e, elyaf cımbızımızla bir miktar elyaf şu uç kısmına doğru cımbız yardımıyla dolduralım. Şöyle kenarlara da gelecek şekilde dolduralım. Evet, yine bir miktar elyafla doldurduktan sonra bu ipimizi biraz uzun kesiyoruz. En son aşamada e, iğne ile artık toplayacağız. İpimizi iğnemize geçiriyoruz.
Evet, hemen şu ipin yanından bu altı ilmeğimin ön kısmından, bize bakan kısımlarından geçerek şöyle büzdürerek bunu kapatacağız. Son ilmeği geçerken şöyle bir düğüm atalım. Bir düğüm daha atabiliriz. Ve yine bu orta kısımdan batıp arkadan herhangi bir yerden çıkalım. Daha sonra bunu yine şöyle iğnemizin yardımıyla düzelteceğiz. Bu fazla ipimizi keseceğiz ve şu fazlalığı da içeride gizleyeceğiz. Evet, şöyle kalbimize, elyaflarına da şöyle şekil verelim. Artık kalbimiz hazır. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Ee, oldukça pratik, hemencecik yapabileceğiniz bir tarif. Dilediğiniz iple, dilediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Sayıları arttırarak daha büyük, azaltarak daha küçük kalpler de elde edebilirsiniz. Umarım kalplerimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma da bir kalp bırakmayı unutmayın. Sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.